İnsan hakları savunucuları ve kayıp aileleri olarak her cumartesi düzenlediğimiz Kayıplar Bulunsun, Failler Yargılansın barışçıl anma eylemimizin bu haftasında kayıplarımızın faillerinin bulunması ve yargılanması için yine bu alanda bir aradayız. Bu hafta 6 Haziran 1994 tarihinde Diyarbakır ili Kocaköy ilçesi Şahlat köyünde gözaltında kaybedilen Salih Çalık ve Sinan Fidan'ın akıbetini sormak için toplandık. Şahlat köyü askerler tarafından yakıldığı için Çalık ailesi Diyarbakır merkezine göç etmişti. Ancak Salih Çalık işçi olduğu için köye çalışmaya gidip gelmeye devam ediyordu. Olay günü Salih yine köye çalışmaya gitmişti. Köyde de bir askeri operasyon başlamıştı. Operasyon sırasında askerler köylüleri uzun namlulu silahlarla taradılar. Tarama sırasında iki köylü yaşamını yitirdi. Olayda Salih Çalık da ayağından yaralanmıştı. Yaralı olduğu için köyden çıkamayınca Süleyman Muntaş'ın evine sığınmıştı. Ancak askerler kaldığı evi tespit ederek eve baskın düzenlediler. Yapılan baskın sırasında ev sahibi Süleyman Muntaş, yaralı Salih Çalık ve Çalık'ı tedavi etmek için evde bulunan Sinan Fidan askerler tarafından gözaltına alındı. Ev sahibi Süleyman Muntaş 25 gün sonra serbest bırakıldı. Salih ve Sinan ise gözaltında tutulmaya devam ettiler. Serbest bırakılan Süleyman Muntaş yalnızca 2 gün Salih ve Sinan ile birlikte gözaltında tutulduklarını, sonrasında ikisinin onun yanından ayrıldıklarını anlattı. Salih Çalık, Sinan Fidan akıbeti konusunda bir bilgiye ulaşamayan aileler Diyarbakır DGM Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdular. Salih Çalık'ın annesi savcılığa iki kişinin Süleyman Muntaş'ın evinden askerler tarafından gözaltına alındığını, Muntaş'ın da buna şahit olduğu anlattı. Ancak savcı dilekçeyi ailelere iade ederek bu şahısları biz almadık, gidin PKK'den sorun diyerek ailelerin taleplerini geri çevirdi. O tarihten itibaren Salih Çalık ve Sinan Fidan'dan bir daha haber alınamadı. İnsan Hakları Derneği Batman Şubesi olarak her zaman olduğu gibi bu hafta da tekrarımızı yeniliyoruz.